Arkadaşlar merhaba, Abi iyi misiniz? Burada Covid-19 hastalığının ilimizde de yayılımını yavaşlatmak için... Dünyamızı etkisi altına alan bu pandemi sürecinde birçok öz değerimizi, öz varlığımızı, kıymetlerin farkında vardık. Herkes kendi mahallinde üzerine düşeni yaptığı zaman, bizim Türk toplumumuzun geçmişinde olduğu gibi zor dönemlerde bir araya gelebilme yeteneğimiz sayesinde bugün Cumhurbaşkanlığı Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde, Sayın Sağlık Bakanımızın koordinatöründe ülke genelinde. ...çok başarılı bir çalışma yürüttüğümüzü görüyoruz. Kıymetli katılımcılar, her bölgede olduğu gibi biz de ilçemizde... ...bu süreci kaymakamlığımız, sayın üniversitemiz... ...organizatörlüğünde çok başarılı bir şekilde taşıdık. Bugün Türkiye'de dile, al, dile gelmesi çok zor bir rakamda maske üretimi gerçekleştirdik. Ürettiğimiz maskeleri kamu kurum kuruluşlarına dağıtırken... ...bir taraftan da vatandaşlarımıza ulaştırma noktasında ne gibi kolaylıklar sağlarız dedik. Gerek gönüllü çalışanlarımız, gerek belediye personelimizle birlikte kurmuş olduğumuz ekiple ilçemizde bulunan 40 bin haneye onlu paketler halinde hazırlanmış yaklaşık 450 bin maskeyi kapı kapı dağıtarak Türkiye'de görülmemiş bir örnek çalışmayı yürüttük. Değerli arkadaşlar bu anlamda organizasyonun düzenlenmesinde Sayın Başta Rektörümüz olmak üzere ilçe kaymakamımıza sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Hepinize devlet millet el ele seferberliği adı altında bu sürece katkı sağladığınız için şükranlarımızı iletiyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Bir pandemi süreci dünyayı kasıp kavuruyor. Bir virüs dünyanın A'dan Z'ye bütün dengesini bozdu. Bu kapsamda ülkemize de işte ilk ortaya çıktığı Mart ayından itibaren bugüne kadar çok ciddi manada çalışmalar yapıldı ve yapılmaya da devam ediyor. Bunun en önemli ayaklarından bir tanesi de maske konusuydu. Maske ihtiyaçlarının karşılanması hususunda da hakikaten Fatsa ilçemiz, ben inanıyorum Türkiye genelinde çok ciddi bir örnek oldu. Bütün kamu kurum kuruluşlarımız el birliği içerisinde. Bunun işte en son örneklerinden biri de içinde bulunduğumuz bu ortam, burada yapılan bu tören. Üniversite Belediye işbirliği ile yapılan üretim ve üretilen bu materyallerden de vatandaşımıza ücretsiz bir şekilde dağıtılması konusu söz konusuydu. Yaklaşık yani sadece belediyenin 1 milyon sonra 2 milyona çıkardığı bir hedef söz konusu oldu. Yine bunun yanında gerek sanat ticaret odamız gerekse Milli Eğitim içerisinde yapılan üretimlerle yani 2 milyonda fazla sigar ilçe olarak geçmiş olduk. Ben buraya kadar gelen başkan sayın rektörümüz olmak üzere bütün akademi e, personele, de, cami Bu maskeleri tabii en büyük böyle işbirlik sistemde olan sen, Belediye Başkanımız ve ekibiyle başta burada özveriyle çalışan ve maskeleri dikerekten vatandaşıma ulaştırmasını sağlayan çok sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Değerli arkadaşlar, inanın birlik, beraberlik, ve kardeşlik olunca fethedilmeyecek yapılamayacak, başarılamayacak hiçbir şeyin olmadığını şu pandemi sürecinde de gördük. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve bu devletin insanları olarak Türkiye'mizin gerçekten ne kadar güzel potansiyellerinin olduğunu bu birlik beraberlik ve dayanışma içerisinde olunduğunda, ne kadar güzel işler başarabileceğimizi dünyaya gösterdik. Hamdolsun, başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin öncülüğü ve liderliğinde Sağlık Bakanlığımız olmak üzere YÖK e, bütün devlet kurum ve kuruluşları valiliklerimiz, ilgili kurum ve kuruluşlar, kaymakamlığımız belediye başkanımız, belediye başkanlarımız, sivil toplum örgütlerimiz, yani ben bunu şöyle ifade ediyorum, eee İfademi lütfen mağdur karşılayın. Dağdaki çoban kardeşimizden, yani koyunlu güden kardeşimizden, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye kadar bütün 7'den 70'e el birliğiyle, gönül birliğiyle, iş birliğiyle dayanışma içerisinde bu millet tarihte olduğu gibi bugün de büyük zorlukları başarabilecek e, potansiyele, birikime, enerjiye sahip bir millet olduğumuzu ortaya koymuş ve koymaya devam ediyoruz. akademisyen, idari ve diğer personel arkadaşlarla Fasta Belediye'mizin, kaymakamlığımızın, o güzide insanların çabalarıyla, işbirliğiyle yani hep beraber biz bu ülkede, bu bölgede, bu şehirde, bu ilçede bakın basit ama Avrupa, Amerika şu maskede bile sınıfta kaldı. Yani insanla şu maskeyi bile üretip Hamdolsun Türkiye, Türkiye uçaklarla Avrupa gibi gelişmiş ülkelere e, işte tıbbi malzeme, maske ve benzeri basit olabilir ama çok anlamlı, çok önemli, çok gerekli olan malzemeleri gönderdi. Biz bunun gururunu, biz bunun mutluluğunu, biz bunun huzurunu yaşadık ve yaşıyoruz. Elhamdülillah. Belediyemizle beraber işbirliği yaparak hocam dedi bir makine lazım. Hemen daire başkanına dedim ki kaç parayla o makineyi alıyoruz. Belediye başkanımız sağ olsun. Devletin milletin imkanlarıyla bezini işte diğer teknik neyse onları karşıladık. Biz buradan iş birliği yaptık. Birliktelik sağladık ve bakın ne güzel bu işi hallettik. Bu duygu ve düşüncelerle her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada dikiş yapan, burada gönül e, e, gönülden katkı sağlayan o kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Çoluğundan çocuğuna hayır, bereket, güzellik versin. Ee, her birinizi sevgi, saygı ve en kalbi duygularımla muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Evet Teşekkür buradayız evet, Buradayız. Evet,